Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bir önceki videoda MS SQL'i nasıl stop ederiz, nasıl start ederiz, çalışan servis name bilgisini nasıl çekeriz, bunları görmüştük. Ve Setup Wizard'la, installer'la kurduğumuz SQL Server'ı en son stop durumda bırakmıştık. Docker ile sıfırdan kurulum yapacağız demiştik. Hiçbir şekilde instance'ların çakışmasına, conflict yaşamamızı istemiyoruz demiştik. Bu yüzden stop durumda bırakmıştık. Docker kurulumuna hazır bir hale getirmiştik. Bu videoda sıfırdan MS SQL Server'ı Docker ile nasıl kurarız, bunu göstereceğim arkadaşlar. Gelip öncesinde Docker Desktop'ı çalıştırıp Docker Engine'in devreye alınmasını sağlamam gerekiyor arkadaşlar. Docker Desktop diyorum. Docker Desktop'um start oluyor. Docker Engine'im devreye giriyor. Docker Engine devreye girdi arkadaşlar. Sonrasında bana SQL Server'ın imajı lazım. Gelip Docker pull mcr microsoft.com mssql Server 2022 latest'ı çekeceğim arkadaşlar. Bu imajı search ederek Google'da bulabilirsiniz. İmajımı güncelledi. Güncel imajımı çekti. İmajımı çektikten sonra arkadaşlar konteynerımı oluşturabilirim. Docker run diyorum. -e diyorum. Bazı environment variable'ları geçmem must arkadaşlar burada. Accept EULA'ya Y diyorum. Super user parolasını vereceğim. MSSQL super admin password diyorum. Ahmet Arabacı 123 diyorum. Arkadaşlar, burada Oracle veya PostgreSQL'de olduğu gibi direkt Ahmet Arabacı veremiyoruz. Bizden en az bir uppercase, bir de number girmemizi istiyor. SQL Server must koşuyor. MSSQL, bunu yapmazsanız kurulumda fail alırsınız. Bu önemli. Port binding yapıyorum. Hostumun 1433'ünü container'ımın 1433'üne bind ediyorum arkadaşlar. Container'ıma name veriyorum. MSSQL 2022 Express diyeyim adına. Bir volume vermemiz lazım arkadaşlar. Dediğimiz gibi konteynerlar düşebilir ama o datanın korunmasını sağlayan volume'dur. Ben gelip C devel db mssql docker data gibi bir dizin oluşturayım. Bunu da var opt mssql dataya bağlayayım diyeyim arkadaşlar. Detach modda çalışsın. Sonrasında imajımı veriyorum. İmajım neydi? mcr microsoft.com. Bunları ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Bunları Google'da search ederek bulabilirsiniz. Server 2022 latest'tan bana bir container oluştur demiştik arkadaşlar. Container'ım up durumda. Loglarına bakayım. MSSQL 2022 Express diyorum.
Şu anda container'ım hazır durumda arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. SQL Server Management Studio'ya geri geliyorum arkadaşlar. Connect diyorum. Database Engine diyorum. Buradaki server name localhost olacak. User'ım artık SA olacak arkadaşlar. Parolam Docker container'ıma girdiğim super admin parolası olacak. Trust Server Certificate seçmeye devam ediyorum. Connect dediğimde artık Docker'a bağlıyım arkadaşlar. Docker container'a bağlıyım. Gelip yeni bir veri tabanı oluşturuyorum. New database diyorum. Bu da test Docker db olsun. Bunun altına yeni bir table oluşturalım. ID nvarchar 50, yine benzer format first name nvarchar 50, last name nvarchar 50 olsun arkadaşlar. ID primary key yapalım. Bunu da test Docker table olarak kaydedelim arkadaşlar. Şuradaki query'lerimi kopyalıyorum. Yeni bir query ekranı açıyorum. Buradan test Docker db'de, test Docker table'da daha doğrusu bu query'leri atacağım. Bunu da 1 değil 2 yapıyorum arkadaşlar. Execute dedim, one row affected dedi. Test Docker table'ımı kontrol ettiğimde 2 geldiğini görüyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Docker ile başarılı bir şekilde MS SQL Server kurulumu yapabilmiş olduk. Başarılı bir DB oluşturduk. Başarılı bir DB oluşturduktan sonra altına gelip tablo ekledik. Tabloya da gelip insert ve select query'lerini başarıyla atabildik.